Adı geçmeye başladığı andan itibaren tüm sosyal medya hesaplarına e, Come to Beşiktaş hashtag'i milyonlarca kez yazıldı ve forward edildi. O anda hissetti mi çok büyük bir yere geliyorum ve büyük bir aşka geliyorum diye? Ve süreci anlatmasını rica edeceğim.
Já sabia.
İlk mesajlar gelmeye başladığında zaten e, karar sürecimi çok kolaylaştırdı. Bir anda taraftarla beraber birleştik. İnternetten bile olsa, sosyal ağ üzerinden bile olsa taraftarla birleştik. Kulüple bir kan bağım oluştu orada. E, bir anda bir sempati doğdu. Konfederasyon Kupası'nı oynarken zaten kararımı vermiştim. Evet dedim, ben bu kulüpte oynamam lazım. Sırf bana değil bütün aileme gelen mesajlar e, gerçekten beni ve bütün ailemi çok mutlu etti. E, çünkü uzun bir süreç oldu. E, ama bu süreç içerisinde en önemli pay kesinlikle taraftarındır. Taraftarın günlük bana yolladığı mesajlar, eşime yolladığı mesajlar, etrafımdaki insanlara yolladığı mesajlar karar almamı çok kolaylaştırdı. E, gerçekten onların payı çok büyük. Hissettirdiler bana.
Eğilmedi başımız geçse de yıllar, şanlı mazinde sebalar, baba hakkı var. Uçurumlardan derin kalbimizde yerin, yalnız kalmayacaksın sonsuza kadar. Yıllara yenilmedik, buradayız işte dimdik, tarihi bir daha yazmaya geldik. Bizle.